Böyle ses geliyor mu acaba ya? Çok ses var. Neyse merhaba. Vlog başlatıyorum şu an an itibariyle öyle bir geldiler bana. Ee, neredeyiz? Forum'dayız. Kafenin adı hiç bilmiyorum. Oturduk yani.
Bilmiyorum.
İlk boş gördüğümüz yere oturduk. Öyle bir şey oldu. Şimdi gezdik, böyle alışverişler yaptık. Reklam değil. <laughs> Reklam değil. Reklam yok. Kendi paramızla aldık. Keşke reklam olsa. Neyse. Ahmet'i bekliyoruz. Sabahtan beri Ahmet'i bekliyoruz ya.
Ahmet kim kanka?
Ahmet, Ahmet'in kim olduğunu söylemeyeceğim.
Bence de söyleme.
Ahmet'in kim olduğu sadece biz bileceğiz.
Söyle kanka.
Ahmet de birileri. O da birileri yani. Neyse. Ee, öyle Ahmet'i bekliyoruz. Saat altı. Saat kaç? Saat altıyı on geçiyor. Altı buçuğa kadar süre verdik ona. Altı buçuğa kadar burada oldu oldu. Olmadı.
Biz gideceğiz.
Biz gitmeyiz. Biz başka yere gidebiliriz yani. Yani yapacak bir şey yok. Ahmet gelmiyor ya. Ahmet gelir misin? Ahmet benim kanalıma üye değil. Abone değil.
Ahmet'ten başka hiçbir şey söylemedim, farkında mısın?
Evet, Ahmet. <laughs> Şey şuraya bir tane Ahmet sayıcı koyacağım.
Ahmet özür dilerim.
Edit yapmayı hala öğrenemedim.
Ama bu arada evet, Ahmet dediğinde ben her seferinde bir iki diye şey yapabilirim, editleyebilirim.
Tamam, bu videoyu sen editle o zaman.
Tamam, bu videoyu ben editliyorum.
Paylaşacağım çünkü bunu da. Şöyle Elif'e de vereyim, o da konuşsun biraz.
A few moments later.
E zaten siktir alırsın.
Biz ne zaman buluşsak tamam mı? Ee, sürekli dertlerimizi konuşuyoruz. Güzel bir şeyleri konuşamıyoruz.
Böyle demesem mi?
Aslında güzel şeyleri de konuşuyoruz. <laughs> O dönüşü. Ama Ahmet geldiğinde Ahmet <laughs> Ahmet geldiğinde e, okey oy- oynamayı düşünüyorduk ama bir kişi eksik. Yani yayından yayından birisi gelirse Ahmet'i de az <laughs> Ahmet Ahmet'in tamam.
Birini buldu, o da gelmedi.
Ahmet'in kim olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü çok e, videonun sahibine veriyorum.
Abi bir saat konuşamıyor ya. Beni bıraksanız şöyle bir iki saat falan konuşurum. Geçen normalde şey e, sigara içerken koymayı düşünmüyordum. Ay elimi koymuşum. Afyon milyonda böyle habire tutturuyorum. Neyse işte Ahmet'i bekliyoruz. Ahmet gelince Ahmet'le tanıştıracağım sizi ya. Videonun başında şey koyacağım. Ahmet kim?
Ahmet kimdir? Sonuna koyalım bence ya.
Hayır, videonun başına
Sonunda böyle bir şeyler patlasın. Havai fişekler falan Ahmet Bey.
bunu yapabilsek bence daha farklı bir konularda olabiliriz. Biri beni arıyor.
A few moments later.
Neyse birileri. Biz de birileriyiz. Öyleyse bugün ayın kaçı?
Onu da söyleyeyim de. on yedi Ocak. Ben yirmisine uçağa gidiyorum. Bir günü bir.
Ne için gidiyorsun?
Bıçak aldım. Yani ne zaman ne zaman ben bütsüz bir dönemi kapattım? Hiçbir zaman. Bir bütün var. on üç dersten bir büt. Yine iyi bu arada. Geçen seneler iki üç tane giriyor.
Aynen.
üç var. Azeri Türkçesi var. Vizem doksan. Finalime otuz beş vermiş. otuz beş. Yol paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Ahmet ödeyecek yol paramı artık.
Bence de.
Neyse öyle işte. Hala Ahmet'i bekliyoruz. Daha da beklemeye devam ediyoruz. Kaç dakika olmuş? Çeyrek geçiyor. on beş dakikası kaldı. Ahmet için. <laughs> Çok sinirim bozuldu.
Yüzüme girdi.
Öyle. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ondan sonra otururuz biraz, sohbet ederiz. Çünkü uzun zamandır ben görmüyorum.
Mi? Ahmet mi? Sen ne zaman gördün? En son lisede gördü.
Lisede gördüm.
Ha.
Lisede, lise arkadaşım değil bu arada. Aynı lisede falan. Kim olduğunu asla söylemeyeceğim. O yüzden hayır ya, kapatıyorum şimdi.
Ya ben söylemek istiyorum ya.
Görüşürüz. Ahmet gelince devamı gelecek. Böyle yapayım da. Böyle geçiş geçiş bir havalı bir şeyler yapalım.
Ahmet geldi arkadaşlar. Bunu söylemesem çatlardım.
Ahmet!